Hepinize merhaba arkadaşlar. Rahat bir oturuşumu aldım ve başa başladım. Yeniden döndük. Yeniden 2 ay sonra video atacağım. Heyecanlı mıyım bilmiyorum. Mikrofon azizliğine uğradık. Bir sürü video çektik. Ve bir baktık ki ses gelmiyormuş. Sesi bozulmuş. Hiçbir ses yok ya. Var ya. Yapacak bir şey yok. Bir daha çekiyorum şu an. Ama ses kalitesi çok düşük oldu. Ne demiştim tam hatırlamıyorum. İşte bunun azizliğini uğradık. Kilo almışım birazcık değil mi? <laughs> Doğru yoruma yazabilirsiniz. Ya kulaklık diyorum. Mikrofonun azizliğini uğradık. Ses kalitesi şu an çok düşük. Kilo almışım. 2 ay geçmiş, hatta 3 ay. Yani yeni video fikirlerim var. 3 tanesini buldum. Özgün içerik mi bilmiyorum. Çünkü kendi şu an aklıma geldi. Bakmadım bir yapmış mı yapmamış mı diye. İnşallah yapmamıştır diyelim. Videomu beğendiniz siz like atıp abone olmayı unutmayın diye son yapmayacağım. Kanal adı değişti tabii ki. Yusuf'la Türk 10 bilim insanı ya da Yusuf'la yabancı sanılan ama Türkçe olan 10 kelime gibi oldu. Türkçe sanılan ama yabancı olan 10 kelime. 3'ü 3 video konumuz bu. Keşke mikrofonum bozulmayaydı, daha güzel olacaktı. Ve zayıflayacağız inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten 3-5 kişi izleyecek. Bunu hemfikiriz ama 3-5 kişiden biri like atsa yine seviniriz. Yapacak bir şey yok. Hayırlı günler, hayırlı işler. Görüşürüz arkadaşlar.